Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir video ile yine sizlerleyiz. Arkadaşlar, yeni çiftimiz 150'inci, A Alina Vozdan, Kozmetiko İnchart Vozdan'ın ipoduşum geldi. Ben de bu paylaşımı kanalımda sizin için yapıyorum. Umarım beğenirsiniz. Yeni çiftimizden gelen muhteşem paylaşımları. her zaman izleme istiyorsanız YouTube kanalıma abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar sizlerin hoş yorumlarınız bizler için çok önemlidir. Yorum yazarak abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Güzel olunca abone olun. Hizmet konu çatma Renk ve renk paylaşımlarına anında görmek istiyorsanız kanalımı izlemeyi, bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hoşçakalın.